Bir seans sonrası size şunu söylemek gereği duydum. Dişil enerjini canlandıramıyorsan ve bu konuda sorun yaşıyorsan önce şuna bakmanı istiyorum. Hayatla aran nasıl? Hayat senin için nasıl bir yer? Bu dünyada olmak senin için nasıl bir yer? Eğer tehlikeyse senin için sen almaya kapalısındır. Eğer güvenliyse almaya açıksındır. Ne zaman tehlike hissediyorsun? Ne zaman hayat hakkında tehlikeli düşünüyorsun? Tehlikeliymiş gibi davranıyorsun? O zaman kendini korumaya alıyorsun ve korku frekansında oluyorsun. Ne zaman hayata güveniyorsun? Ne zaman kendini açıyorsun hayata? O zaman sevgi frekansında oluyorsun. Ve böylece dişil enerjin canlanıyor ve rahatlayarak kendini almaya açıyor. Çekim gücünü açıyor yani, aktive ediyor böylece. Çünkü artık dışarıdan gelen hiçbir şey tehlike arz etmiyor. Hayatına alıp almaman yine senin seçimin. Ama önce güven duyup, hissedip öyle canlanabilirsin ancak. Dışarısı tehlikeli geliyorsa sana kendini açamazsın. O zaman dişil enerjin canlanmaz ve çekim gücünü aktive edemezsin. Eğer dişil dönüşüm metodumla bu anlattıklarımı kolayca yapmak istiyorsan aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum. Beraber çalışabiliriz.